Kaybolur umut, gelmez bir selam. Bu hal her şiiri acıyla boğar. Duyulmaz kimseden ne söz ne kelam. Dize yanar, kalem yanar, can yanar. Karanlık çökünce maziyi saran, kapanmaz gözlerin müjganı kanar. Başlar yeni tanla yine bir hicran. Aylar yanar, yıllar yanar, gün yanar. Düşünce gayyaya birkaç damla yaş, alev isyan eder dayanmaz ağlar. Sürerken bu kahır hem de çok yavaş. Nefes yanar, sine yanar, su yanar. Bir çocuk uzanır çok uzaklardan. Tutacak elleri delice arar. Görülür hüsranı kalkık kaşından. Alem yanar, gurbet yanar, el yanar. Son nefes biterken yürek harında, minik bir tebessüm yollara çıkar. Durur şunlar yazan bir taş başında. Cemil yanar, Cemil yanar, hep yanar.